Ben, ben yolum, gerçeğim ve yaşamım dediğimde, amacım insanlığa benim tek gerçek ışık olduğum düşüncesini aktarmak değildi. Tanrı'nın özüne sahip herkes Tanrı'nın çocuğudur. Ben, ben kusursuz oğlum, babanın çok hoşnut olduğu tek çocuğuyum dediğimde, bütün niyetim insanlığa Tanrı'nın çocuklarından birinin kendi tanrısallığını gördüğü, anladığı ve sahiplendiği, onun Tanrı'da yani her şeyin büyük baba, ana prensibinde yaşadığı ve var olduğu, bunu görerek Mesih yani Tanrı'nın çocuğu olduğunu söylediği ve yürekten değişmez bir amaçla bu yaşamı yaşayıp iddia ettiği şey haline geldiği düşüncesini aktarmaktı. O tamamen o ideal üzerinde odaklanarak tüm bedenini o idealle doldurmuş ve amaçlanan sonuç gerçekleşmişti. Birçoklarının beni görmemiş olmalarının nedeni onların beni bir kaidenin üzerine koyup bana tapınmaları ve yanına yanaşılmaz kılmış olmalarıdır. Onlar beni mucizelerle ve gizemle kuşatmışlar ve böylece beni yürekten sevdiğim sıradan insanlardan çok uzağa yerleştirmişlerdir. Ben o insanları sözlerle ifade edilemez bir sevgiyle seviyorum. Ben onlardan uzaklaşmadım. Onlar benden uzaklaştılar. Onlar perdeler, duvarlar, aracılar ve benim ve bana yakın olan sevgili varlıkların suretlerini ve putlarını oluşturdular. Onlar bizi öylesine bir efsane ve gizemle kuşattılar ki sonunda insanlara çok uzak göründük. Ve onlar bize nasıl yaklaşacaklarını bilemediler. Onlar sevgili anneme ve çevremdeki diğer varlıklara dua edip onlardan yardım diliyor ve böylece bizi tümüyle fani düşünce içinde tutuyorlar. Oysa aslında bizi olduğumuz gibi tanısalardı, bizimle el sıkışabilirlerdi. Eğer tüm batıl inançları ve itikatleri bırakıp bizi olduğumuz gibi tanısalardı, sizin gibi bizimle karşı karşıya gelip konuşabilirlerdi. Bakın, bizler hiçbir zaman sizin şimdi bizi gördüğünüz halimizden farklı değiliz. Tüm dünyanın bunu bilmesini ne kadar çok isterdik. O zaman nasıl bir uyanış, nasıl bir yeniden birleşme, nasıl bir şölen olurdu?
Sizler bizleri o kadar uzun bir zamandır gizemle kuşattınız ki, bu konuda kuşku ve inançsızlığın hakim hale gelmiş olmasında şaşılacak bir şey yok. Sizler bizim suretlerimizi ve putlarımızı ne kadar çok yapar ve bizi ne kadar çok ölümle kuşatır ve yanına yaklaşılmaz kılarsanız, kuşku ve gölge o kadar derin bir biçimde yayılacak, batıl inanç uçurumu o kadar açılacak ve geçilmesi daha zor hale gelecektir. Oysa bizler sizin aranızda yaşıyoruz ve bizi ya da sevdiğimiz varlıkları kuşatan hiçbir gizem yoktur. Birçokları benim hayatımın sadece çarmıhta son bulan bölümünü görür. Daha büyük bölümün şimdi olduğum halimde geçtiğini unutur. Bu varlığın o ıstıraplı görünen ölümden sonra hala yaşadığını unutur. Oysa yaşam yok edilemez. O hep devam eder ve doğru yaşanmış bir yaşamla beden ne bozulur ne de ölür. Beden, et ve kemik bile ölümsüz hale getirilip asla değişmez kılınabilir. Sevgili Pilatus bu işten sıyrılıp onu alıp götürün ve kendiniz çarmıha girin. Ben onda hiçbir suç bulamıyorum dediğinde o anda tarihi yazdığını ya da kehaneti gerçekleştirdiğini hiç bilmiyordu. Sonuçta o birçoklarıyla birlikte benim çektiğimden çok daha fazla ıstırap çekti. Ancak hepimizin burada aynı yerde birlikte durmamızdan anlayacağınız gibi tüm bunlar geçti, unutuldu ve bağışlandı. Beni çarmıha germiş olanları çok uzun zaman önce bağışlamış olduğumu bilmiyor musunuz? O zaman neden hepiniz benim bağışladığım gibi bağışlamadınız? Ben bu iş bitti dediğimde bu tam bir bağışlamaydı. Beni neden olduğum gibi, yani çarmıha çivilenmiş olarak değil de tüm ölümlülüğün, tüm faniliğin üzerine yükselmiş olarak görmüyorsunuz. Sevgili varlıklar, bir an için benimle birlikte ölüm vadisine adım atar mısınız? O sandığınız gibi yasak bir yer değildir. Eğer bizim yapmış olduğumuz gibi oraya girer ve orayı o taraftan görürseniz, orasının düşündüğünüzden çok farklı olduğunu anlarsınız. Orada da burada olduğu gibi yaşam vardır. Sevgili varlık, sen bunun toprak toprağa ve küller küllere olmadığını, bunun saf yaşam, sonsuz yaşam olduğunu görüyorsun.
Bedenin fani çürümeye ve yok oluşa terk edilmesi gerekmez. Sen şimdi gelmiş olduğun alemin ihtişamını algılıyorsun. Biz tüm zeka ile bir olduğumuzda kendimizi o zekanın gerçek bir parçası olarak görüp kabul ettiğimizde ve onun büyük prensip yani Tanrı olduğunu bildiğimizde çok geçmeden evrendeki tüm zekanın bizimle birlikte çalıştığının bilincine varırız. Biz ayrıca tüm büyük dehanın zekasının olduğu gibi bedenin her bir hücresinin zekasının bizimle kusursuz bir uyum ve birlik içinde çalışmakta olduğunu da idrak ederiz. Bu bizim olumlu bir biçimde ittifak ettiğimiz zeki kozmik zihindir. Gerçekten de biz o zihnin ta kendisiyiz. Biz evrenin öz bilinciyiz. Bunu hissettiğimiz anda kimse bizim tanrılığımızı engelleyemez. Biz bu evrensel bilinçten tüm bilgiyi çekebiliriz. Çalışmadan ve muhakeme etmeden bir dersten diğerine, bir noktadan diğerine gitmeden her şeyi bilebileceğimizi biliriz. Dersler sadece bizi bu düşünceyi kavrayabileceğimiz tutuma getirmek için gereklidir. O zaman sonsuz kapsamlı hale gelir ve tüm düşünceyi içeririz. Karşı konulamaz bir güdüleyici yani motive edici düşünce akımı vardır ve hiçbir şeyin bizi gerçek başarıdan saptıramayacağını biliriz. Biz bütün ile birlikteyiz. Böylece karşı konulamaz bir biçimde bütün ile birlikte hareket ederiz. Bu durumda herhangi bir koşulun bizim başarımızı engellemesi olanaksızdır. Tüm sevginin bütünü büyük prensiptir, Tanrı'dır. O her sevgi ve şefkatin, her sıcak duygunun, her sevecen düşüncenin, bakışın, sözün ya da eylemin toplamıdır. Büyük ya da küçük, yüce ya da düşük olsun, cezbedilmiş her sevgi tek sonsuz sevginin öne çıkmasını sağlar. Biz bencillikten yoksun bir biçimde sevdiğimizde tüm kozmik sevgi okyanusu bizimle birlikte olur. En az olduğu düşünülen mutlak mükemmelliğe uzanırken en büyük olur. Böylece tüm sevgi evreni bilinçli olarak bizimle birliktedir. Dünyada ya da cennette saf sevgiden daha büyük bir güç yoktur. O zaman dünya cennet olur ki cennet insanlığın gerçek yuvasıdır. Cehennem ya da şeytan insanın fani düşüncesinden başka bir yerde bulunmaz. Onların her ikisi de sadece insanın onları yerleştirdiği yerde bulunur. Mevcut aydınlanma düzeyinizle siz onları dünya üzerindeki herhangi bir coğrafi konuma yerleştirebilir misiniz?
Eğer cennet her şeyse ve her şeyi kuşatıyorsa cehennem ya da şeytan eterik olarak nereye yerleştirilebilir ki? Eğer Tanrı her şeyi yönetiyorsa ve her şey ise onlar Tanrı'nın kusursuz planında nereye yerleştirilmiş olabilirler ki? Eğer biz maddenin bilimini ele alırsak, burada anlatılan bir efsaneye göre tüm ısı, ışık ve diğer birçok doğal kuvvet yer kürenin içinde bulunur. Güneş kendi başına bir ısıya ya da ışığa sahip değildir. O yer küreden ısıyı ve ışığı çeken gizli güçlere sahiptir. Güneş yer küreden ısı ve ışık huzmelerini, ışınlarını çektikten sonra ısı ışınları eterdeki atmosfer tarafından yer küreye geri yansıtılır. Işık ışınları da yer küreden aynı şekilde çekilir ve eter tarafından yer küreye geri yansıtılır. Tanrı bugün mevcut olan her şeyin ardındaki prensiptir. Bir şeyin ardındaki prensibe öz ya da ruh denir ve öz her şeye kadir olan, her yerde mevcut olan ve her şeyi bilendir. Tanrı çevremizde gördüğümüz her hayırlı şeyin direkt ve yöneticisi nedeni olan tek zihindir. Tanrı tüm formları bir arada tutan gerçek sevginin kaynağıdır. O kişisel olmayan prensiptir. O her birey için kişisel ve sevecen bir baba, ana olmasının dışında asla kişisel değildir. Tanrı göklerde ya da cennet denilen bir yerde tahtında oturmuş insanları öldükten sonra yargılayan büyük bir varlık değildir. Çünkü o yaşamın ta kendisidir ve bu yaşam asla ölmez. Bunun tersi çevrenizdeki dünyada gördüğünüz birçok yanlış oluşum gibi insanın cahil düşünüşünün oluşturduğu bir yanlış yorumdan başka bir şey değildir. Tanrı size müdahale edebilecek ya da sizi yargılayabilecek bir yargıç ya da kral değildir. O, ona yaklaştığınızda kollarını açıp sizi kucaklayan, sevgi dolu, her şeyi veren bir baba, anadır. Sizin kim ya da ne olduğunuz önem taşımaz. Tıpkı onu doğru bir kalp ve amaçla aradığınızda olduğu gibi siz onun çocuğusunuz. Ben, ben Mesih'im, Tanrı'nın çocuğuyum dediğimde bunu yalnızca kendim için ilan etmedim. Çünkü böyle yapsaydım Mesih olamazdım.
Ben kesinlikle şunu söylüyordum ki Mesih'i ortaya çıkarmak için ben tüm diğerleri gibi bunu ilan etmeliydim. Sonra o yaşamı yaşamalıydım ve Mesih ortaya çıkmalıydı. Siz büyük bir istekle Mesih olduğunuzu ilan edebilirsiniz ama onun yaşamını yaşayamazsınız. Mesih asla ortaya çıkmayacaktır. Şunu düşünün sevgili dostlar. Eğer herkes Mesih olduğunu ilan eder, sonra bu yaşamı yaşarsa bu ne uyanış olur? O durumda sahip olacağınız olanakları hayal bile edemezsiniz. Benim gördüğüm vizyon buydu. Sevgili varlıklar, kendinizi benim yerime koyup benim gördüğüm gibi göremiyor musunuz? Beni neden batıl inancın karanlığı ve batağıyla kuşatıyorsunuz? Neden gözlerinizi ve zihinlerinizi bunların üzerine yükseltip berrak bir görüşte görmüyorsunuz? O zaman insanın oluşturduklarının dışında hiçbir mucizenin, hiçbir gizemin, hiçbir acının, hiçbir kusurun, hiçbir uyumsuzluğun ve hiçbir ölümün olmadığını görürdünüz. Ben, ben ölümü yendim dediğimde neden söz ettiğimi biliyordum. Ama bunu o sevgili varlıklara göstermek için çarmıha gerilmem gerekiyordu. Tüm dünyaya yardım etmek için benim gibi birçok varlık bir araya gelmiş durumda ve bu bizim yaşamımızın işidir. İnsanlığı neredeyse yutmuş olan olumsuz düşüncelerin, kuşkunun, inançsızlığın ve batıl inancın önünü almak için birleşik enerjilerimizin gerekli olduğu zamanlar olmuştur. İnsan Tanrı'dan gelmiştir ve Tanrı'ya dönmek zorundadır. Semavi alemden aşağı inmiş olan yine orada yükselmelidir. Mesih'in tarihi benim doğumumla başlamadı. Bu tarih çarmıhta da sona ermedi. Mesih, Tanrı ilk insanı kendi suretinde yarattığında var oldu. Mesih ve o insan birdir. Tüm insanlar ve o insan birdir. Tanrı o ilk insanın olduğu gibi tüm insanların da babasıdır ve hepsi Tanrı'nın çocuklarıdır. Siz gerçekten tanrısal olduğunuzu bilmelisiniz ve tüm insanların sizin gibi olduklarını görmelisiniz. O durumda en yüksekte taşıdığınız ışıkla geçmeniz gereken karanlık yerler olduğunu bileceksiniz ve ruhunuz tüm insanlara hizmet edebildiğiniz için şükranla dolacaktır. O zaman mutlu ve özgür bir haykırışla Tanrı ile birliğiniz içinde tırmanabileceğiniz en yüksek yere tırmanırsınız.
Uyanan her Mesih'le birlikte insanlığın bir basamak daha yükseldiğini bileceksiniz. Şunu da bilmelisiniz ki siz uyandığınızda kendinizle birlikte tüm dünyayı yükseltirsiniz. Çünkü siz o engebeli yolu yürüyüp geçtiğinizde o yol diğer insanlar için daha düzleşir. O imanın aslında içinizdeki Tanrı olduğunu bilerek kendinize iman etmelisiniz. En sonunda da sizin Tanrı'nın bir tapınağı olduğunuzu, hem cennette hem de dünyada ölümsüz olduğunuzu bilmelisiniz. Siz yaratıcı zihnin özü, maddesiyle birsiniz. Böylece siz her şeyin mevcut olduğunu bilirsiniz. Eğer tanrısal prensibin var olan tüm şey olduğunu, onun tüm uzayı doldurduğunu, her şey olduğunu idrak ederseniz, o zaman siz o prensip olursunuz. Ve kendi Mesih hakimiyet alanınızda ortaya çıkıp bu prensibi yaydığınızda kendi düşünceniz, sözünüz ve eyleminizle bu prensibe daha büyük bir faaliyet kazandırırsınız. Böylece bir kişi daha kendi hakimiyet alanını bulmuştur ve Tanrı gücünü kullanmaktadır ve onu dışarı yaymaktadır. Siz bu gücü dışarı yaydığınızda o size akar. Siz verdiğinizde vermeniz için size daha fazlası gelir ve bu mevcutu tüketemeyeceğinizi de görürsünüz. Bu bir odaya kapanıp saklanmanız gerektiği anlamına gelmez. Bu yaşamın yoğun karmaşası içinde en zor durumlarda bile tam bulunduğunuz yerde sessizleşmektir. O zaman yaşam bir karmaşa olmaz. Yaşam sessiz, derin düşünüşlü ve içten gelerek yaşanan bir şey olur. Dışsal faaliyet sizin şimdi idrak edip bir olduğunuz daha büyük faaliyetle kıyaslandığında bir hiçtir. Bu bulunduğunuz yerde sessizleşip tüm düşüncenizi Tanrı üzerinde odaklayarak Tanrı'nın sizin içinizde bulunduğunu görmek, onun size nefesinizden daha yakın olduğunu bilmektir. Tanrı kimdir? Bütün düşüncenizin üzerinde odaklandığı Tanrı nerededir? Tanrı dışınızda bulunan, sizin onu içinize getireceğiniz ve sonra dünyaya sunacağınız bir varlık değildir. Tanrı kendi düşünce eyleminizle üretip canlandırabileceğiniz o güçtür. Bu gücün sizin içinizde ve tüm çevrenizde olduğu doğrudur. Ama siz onu düşünüp onun var olduğu bilinene dek o hareketsiz kalır. Ancak siz onun var olduğunu bildiğinizde o sınırsız bir biçimde sizin içinizden akar.
Böylece siz onu dünyaya sunarsınız ve dünya bu sunuşunuzdan yararlanır. Siz her düşünce ve eylemin ardına Tanrı'nın yönetici gücünü, başarma gücünü koyarak bu başarıyı sunmalısınız. Şimdi siz bu başarıyı gerçekleştiren Tanrısınızdır. Bu sizin içinizde bulunan Tanrı'dır. Tek ve gerçek Tanrı'dır. İşte o zaman semavi ordular sizin emrinizi yerine getirmek için uçarak gelirler. Şimdiye dek verilmiş en büyük vaaz şuydu: Tanrı'yı gör. Bu Tanrı'yı tüm ihtişamıyla içinizde ve başkalarının içinde görmek anlamına gelir. Siz başka hiçbir şeyi değil, sadece Tanrı'yı gördüğünüzde, sadece Tanrı'yı sevip ona tapındığınızda onu gerçekten görmüş olursunuz. Siz o zaman Rab, yani yasa koyucu olursunuz. Dua ederken kendi ruhunuzun gizli odasına girin. Orada içinizdeki Tanrı'ya dua edin ve sizin gizlice dua ettiğinizi işiten babanız sizi açıkta ödüllendirecektir. Tüm dünyaya Tanrı'yı daha çok sunabildiğiniz için dua edin ve şükredin. Bu size daha yüksek bir genel görüş, daha engin bir perspektif ve daha asil bir ideal vermiyor mu? İsa'nın duası. Ben senin büyük sessizliğinde tek başıma dururken baba, içimde saf bir ışık parlar ve o varlığımın her atomunu doldurur. Yaşam, sevgi, güç, saflık, güzellik ve mükemmellik varlığıma tamamen hakim olur. Ben bu ışığın merkezine bakarken bir başka ışık görürüm. Sıvımsı, yumuşak, altın beyaz ve parlak bir biçimde ışıldayan, mesheden, koruyan ve büyük ışığın kucaklayıcı ateşini sunan bir ışık. Şimdi ben Tanrı olduğumu ve Tanrı'nın tüm evreniyle bir olduğumu biliyorum. Tanrı ile birlikte huzur içindeyim. Ancak bu tam sessizlik içinde Tanrı'nın en büyük faaliyeti vardır. Yine ben huzur içindeyim ve tüm çevremde tam bir sessizlik var. Şimdi bu ışığın parlaklığı Tanrı'nın engin evrenine yayılır ve bildiğim her yerde Tanrı'nın bilinçli yaşamı vardır. Yine ben hiç korkmadan Tanrı olduğumu söylerim. Ben sessiz ve korkusuzum. İçimdeki Mesih'i yükseltir ve Tanrı'ya şükrederim. Bu şükür ilahisinin tonlarında ilahi bir ilham vardır.
İçimde giderek daha yüksek sesle Büyük Ana yeni bir yaşamın şarkısını söyler. Her yeni günle birlikte daha yüksek ve berrak bir biçimde ilahi ilham bilinçli düşüncemi Tanrı'nın ritmine uyumlamama dek yükselir. Yine Mesih'i yükseltir ve o mutlu müziği işitebilmek için kulak veririm. Benim temel notam uyumdur. Ve şarkımın teması Tanrı'dır ve Tanrı benim şarkımı gerçek olarak mühürler. Ben yeniden doğdum. Burada bir Mesih var. Ben senin ruhunum. Büyük ışığıyla özgürüm baba. Mührün alnıma vurulmuştur. Onu kabul ediyorum. Senin ışığını yüksekte tutuyorum baba. Yine onu kabul ediyorum.